Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ülkemizde sezon boyu beklentiyi karşılayamayan futbolculardan bir 11 kurduk. İyi seyirler dileriz. Kalede Loris Karius. Geçen sezonki inişli çıkışlı performansının ardından bu sezon yükselişi beklenen Alman file bekçisi Beşiktaşlıları bir kez daha hayal kırıklığına uğrattı. Siyah beyazlı taraftarlara son darbesini de zor günler geçiren camiayla olan sözleşmesini tek taraflı feshederek vuran Karius, şimdilerde Liverpool'un sözleşmeli futbolcusu olsa da antrenmanlarını bireysel olarak sürdürüyor. Sol bekte Hasan Ali Kaldırım. Sarı lacivertlerin kadro rotasyonu adına eksiklik yaşadığı bu sezonda çoğu haftayı sakat geçiren ve süre aldığı anlarda da bekleneni veremeyen Hasan Ali için 2019-2020 sezonu kayıp bir dönem olarak kayda geçebilir. İlk stoperimiz Simon Zanka. Premier Lig'in tozunu yutmasına karşın Süper Lig'in aşırı defansif oyununa ayak uyduramayan Zanka da listemizde yerini aldı. Oynadığı çoğu maçta kademe hatası yapan ve ikili mücadelelerde de yetersiz kalan Danimarkalı stopere yalnızca yarım sezon katlanabildi Sarı lacivertliler. Defans hattının ikinci adamı, 2 yıl evvel Dünya Kupası'nı kazanan Fransa kadrosunda yer alan Adil Rami. Marsilya döneminin sonlarına doğru disiplinsiz davranışlar sergileyen Fransız futbolcunun sözleşmesi kulübü tarafından feshedildi ve oyuncu serbest kaldı. Yeni sezonda defans hattındaki tecrübe eksikliğini gidermek için kadroya katılan tecrübeli stoper, ne yazık ki süre aldığı maçlarda vasatın altında bir performans gösterdi ve devre arasında kendisiyle yollar ayrıldı. Sağ bek mevkiinde Şener Özbayraklı. Yeni sezonda Fenerbahçe ile olan sözleşmesini uzatmayan milli sağ bek, beklenmedik bir biçimde ezeli rakip Galatasaray'ın yolunu tuttu. Burada forma yarışında tutunamayan Şener hem milli formayı kaybederken süre aldığı maçlarda da sahada neredeyse yok gibiydi. İlk orta sahamız Galatasaray'ın kabuğuna sığmayan adamı Younes Belhanda. Geçen yılki şampiyonlukta zaman zaman etkili işlere imza atan faslı orta saha bu yıl adeta kayıpları oynadı. Hafızalarda daha çok gereksiz hamleleri ve önemli anlarda takımına 10 kişi bırakması kaldı.
İkinci orta sahamız ise oynadığı birçok maçta sarı lacivertli taraftarlara saç baş yoldurtan Jailson. Bu sezon zaman zaman defans bölgesinde de süre alan genç orta saha belki de Fenerbahçe'nin yeni sezon planlamasında yer almamakta. 10 numara mevkisinde sezon başı Werder Bremen'den transfer olan ve beklentilerin yüksek olduğu bir oyuncu olan Max Kruse. Oynadığı oyunla çok da kötü işlere imza atmasa da Fenerbahçe ile olan sözleşmesini tek taraflı feshederek bir anda kendini taraftarların kara listesinde buldu. Sol kanatta genç yaşına rağmen belki de kariyerini toparlamak adına son fırsatı da tepen Emre Mor. Fatih Hoca'nın milli takım davetinin ardından piyasası artan ve yükselişe geçen genç Emre, ne yazık ki önüne çıkan Borussia Dortmund ve Celta Vigo gibi fırsatları değerlendiremedi. Sezon başı kiralık olarak Galatasaray'a gelen oyuncu, süre aldığı her an bir önceki maçtaki performansını arattı. Devre arası da Yunan ekibi Olympiakos'un yolunu tuttu. Son iki sezonda kalite açısından çok gerileyen Beşiktaş'ta bu gerilemeden sağ kanat mevkisi de nasibini aldı. Quaresma'nın ayrılışının ardından Tyler Boyd ve Diaby ile anlaşan Beşiktaş ne yazık ki bu iki oyuncudan istediği verimi alamadı. Sezonun büyük çoğunluğunda formayı alan Diaby de son dokunuşlardaki yetersizliğini neredeyse her maç hissettirdi siyah beyazlı taraftarlara. Sezon başı yılan hikayesine dönen transfer hikayesiyle ülke gündemini uzun süre meşgul eden Radamel Falcao'nun performansı ne yazık ki transfer hikayesi kadar büyük etki bırakmadı. Sezon boyu yaşadığı üst üste sakatlıklar ve astronomik ücretiyle gündem olan Güney Amerikalı yıldız, yeni sezonda sakatlıklardan başını kaldırıp yüksek performans gösterebilecek mi? Bu bir merak konusu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.